Evet arkadaşlar, size bugün GM5 Plus arkadaşlar cihazımıza nasıl yazılım atılır onu göstereceğim. GM5 Plus biliyorsunuz arkadaşlar, GM5'in General Mobile'nin çok sattığı cihazlardan bir tanesi. Hala piyasada kullananlar var. Benim de elimde bir tane cihaz var arkadaşlar. Buna nasıl yazılım atacağız onu göstereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bundan 3 adet üretildi. 3 farklı tür üretildi. Öyle söyleyeyim. 3 adet deyince yanlış olur. Çift sim kartlısı, tek sim kartlısı, bir de Turkcell için olan üretildi arkadaşlar. O yüzden elinizdekinin hangisi olduğunu bir önce tam olarak öğrenin arkadaşlar. Benimki tek sim kartlı olan. Şimdi bakın şurada 3 tane dosya var. Ben bu 3 dosyanın linkini videonun altına vereceğim. Siz de kendiniz oradan indirip kullanabilirsiniz. Ya da elinizde bir yazılım varsa, ROM varsa onu yüklemek istiyorsanız onu yükleyebilirsiniz. Benim sadece nasıl yükleneceğini göstereceğim. Ayrıca Android 8 versiyonunda da nasıl yükselttiğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın burada Qualcomm Drive'ımız var. Burada QPST var. Bir de ROM'umuz var. Önce Qualcomm Driver dosyasını bir çıkartalım. Şöyle masa üstüne çıkarttım. Altına koyayım. QPST'yi de çıkartalım. Onu da şöyle koyduk. Bir de ROM'umuz var arkadaşlar. ROM'umuzu da şöyle çıkarttım. ROM dosyası büyük olduğu için biraz uzun sürebilir. Cihazımız açık görüyorsunuz. Cihazımızda biraz donma kasma var arkadaşlar. O donma kasmayı gidermek için yükleyeceğiz. Tabi eğer açılan cihazlarda arkadaşlar ROM yükleyecekseniz burada aklınızda bulunsun. Ayarlarda Google hesabınız varsa onu silin. Hesaplar bölümünde bakın şurada aşağıda hesaplar bölümü var. Kullanıcı ve hesaplar bölümünde Google hesabınız varsa silin. Ama açılmayan cihazlarda arkadaşlar zaten bu menüye ulaşamadığınız için sorun yok. Onu normal yazılım atacaksınız. Sonradan Google hesabınıza gireceksiniz. Bakın ROM'umuzu da çıkardım. ROM'umuz da burada. 3 dosyamızı da çıkardık. Önce driver'ımızı bir kuralım. Bakın Qualcomm USB driver geldi. Burada hiçbir şey ellemiyoruz arkadaşlar. Next, next diyoruz. Sadece kabul ettiğimizi söylüyoruz burada. Install dosyamız kuruluyor. Bitirdi. İkinci olarak da arkadaşlar QPST programını kuracağız. Çünkü bunun için arkadaşlar QFIL programı var. QFIL programı ile birlikte geliyor. QFIL programı da arkadaşlar bu telefonlara yazılım atmak için kullandığımız flasher. Şöyle QPST'nin içine giriyorum. 460 versiyonuymuş. 2.7 460 versiyonu. Bunu çalıştırıyorum. Ben de daha önce kurulu olduğu için önce bir siliyor arkadaşlar. Sonra tekrar kuracak. Evet geldi. Bu arada cihazımız açık görüyorsunuz. Burada next diyorum. Kabul ettim. Next diyorum. Komple dedim. Install dosyamıza bastık.
Bitirdik arkadaşlar. Hepsini hallettik. Bir de burada flash'ımız var. Flash'ımız var arkadaşlar. Yani ROM'umuz var. ROM'umuzda bakın görüyorsunuz 8.0 versiyonu. Şöyle içine girdiğiniz zaman dosyaları burada görebiliyorsunuz. Onu da zaten çıkarmıştım burada. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. QFIL programını çalıştıracağız. Şöyle QFIL yazıyorum. Gel, bakın burada QFIL programı geldi. Onu çalıştırıyorum. Bakın şöyle aşağı doğru aldım. Tam net görmeniz açısından ROM penceremi de buraya aldım. Bakın şurada seçenekler var. Matte Build bir de Flat Build. Flat'i seçiyoruz. Bakın seçtikten sonra yukarıda No Port Available yazıyor. Yani kullanılan bir port yok henüz. Yani şu an telefonumuz zaten normal modda olduğu için onu görmüyor. Bunu tabii flash mod almamız gerekiyor. Şurada browse diyerek arkadaşlar önce ROM'umuzu seçiyoruz. Masa üstünden. Bakın Q5 yani şu klasörü seçiyorum. Bakın şöyle içine giriyorum. İçine girdim. Bakın burada Proc MMC Firehouse. Bakın masa üstünde gm5 Plus klasörün içinde tekrar içine giriyorum. Yani şuradaki klasör. Bakın burada Proc MMC Firehouse 8952 DDR var. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Bu zaten ROM'a yazılım almamız gerekli olan loader'ı barındırıyor. Bir de burada XML dosyası var. Bakın şurada onu seçiyoruz. Load XML. Masa üstünden gene gm5 Plus klasörünü seçiyorum. Onun içinde bulunan yazılım klasörünü seçiyorum. Bakın 3 tane bölüm çıktı. İlk başta söylediğim gibi arkadaşlar, cihazınız dual sim olabilir, single sim olabilir, bir de Turkcell single sim olabilir. Siz hangisini kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Benim cihazım single olduğu için, yani tek ROM olduğu için, tek sim olduğu için arkadaşlar bunu seçiyorum. Buradan sizin cihazınız Turkcell'dir. Turkcell seçersiniz. Dualsa dual seçersiniz. Ben ki single olduğu için single seçtim. Patch dosyamızı da seçmemizi istiyor. Onda da arkadaşlar patch dosyası zaten masa üstünde gene gm5 Plus klasörün içinde, yani şurada klasörün içinde GM5'in içinde patch 0'ı seçiyorum. Bakın alt tarafta hepsi geldi. Fakat download butonumuz aktif değil. Neden? Çünkü cihazımızı download mod almamız gerekiyor. Onun için de önce cihazımızı kapatıyoruz. Şöyle kapatayım cihazımı. Önce tabii ekranımızı açalım. Cihazımızı kapat dedim. Kablomu çıkartıyorum. Bakın çıkardım kablomu. Type-C bir kablomuz var. Burada arkadaşlar bakın yan tarafta ses yükseltme, ses alçaltma ve power tuşumuz var. Burada yapmamız gereken şey şu. Şu ikisine birden basarken arkadaşlar ses yükseltme ve ses alçaltma ikisine birden basarken kablomuzu takıyoruz. Bakın şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bakın üst kısımda Qualcomm HS USB QD Loader 9008 diye geldi. COM3 portlarındaymış arkadaşlar. Bakın şuradan select bölümünde de bastığınız zaman buradan detaylarını görebiliyorsunuz. Her şeyimiz hazır. Cihazımızı download moda aldık. Yani Qualcomm modda arkadaşlar cihazımızı bağladık. Kablomuz bağlı görüyorsunuz bakın alt kısımda. Her şeyimiz hazır. Tek yapmamız gereken arkadaşlar download butonuna basıp yazılımımızı atmak. Download butonuna basıyorum.
Yazılımımız başladı. Bakın yüklediği bölümleri buradan görebiliyorsunuz. Yazılımımız ilerliyor. Bölümleri tek tek yüklüyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi bölüm sonuna kadar doldu. Download butonumuz tekrar aktif hale geldi. Yani bu yazılımın bittiği anlamına geliyor. Her şeyimiz tamam. Bakın en alt kısımda da download success dedi. Yani bitirdiğini söyledi. Finish download dedi. Bu kadar. Yazılımımızı yükledik. Cihazımızı tekrar bir açalım. Şöyle kablomu çıkartıyorum. Ve açma tuşuna basıyorum arkadaşlar uzun bir şekilde. Biraz uzun basmanız gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edin burada. Hemen paniğe kapılmayın. Bastım açılmıyor diye. Biraz uzun basmanız gerekiyor. Gerekirse 10 saniye, 15 saniye basmanız gerekiyor. Evet. Yazılım sonrası arkadaşlar açılması biraz uzun sürebilir ama bekleyin, sabırlı olun, açılacaktır. Buradan dilimizi seçiyoruz. Şuradan Türkçemizi bulalım. Türkçeyi buldum. Türkiye dedim. Hadi başlayalım dedik. Atla diyorum. Sıfırdan kurulum. Tekrar atla dedim. Devam diyorum. İleri dedim. İleri dedim. Şimdi değil diyorum. Yine de atla dedim. Kabul ediyoruz bu kısmı. Bu kadar arkadaşlar. Cihazımız açıldı. Basit bir şekilde yazılımımızı yükledik. Siz de gösterdiğim dosyalara ve yerlere dikkat ederseniz arkadaşlar hızlı bir şekilde yazılımınızı yükleyebilirsiniz. Bir sorun olursa lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.